Auer İstanbul'a bir turne kapsamında gelmişti ve buradan Bulgaristan'a devam edeceklerdi. Ancak gitmeden önce bir arzuları vardı. O da Sultan II. Abdülhamid'in huzurunda Yıldız Sarayı'nda konser verebilmeyi çok istemişlerdi. Ve hatta bu konser için bazı aracılar devreye girdi ve en sonunda bekledikleri davet bir gün Pera Palace'a ulaştı. Ve Auer anılarında Yıldız Sarayı'na gidişini, at arabasıyla buradan alınışını bu binadan hep detaylıca anlatıyor ve önce kendilerine bir yemek ikram ediliyor sarayda ve daha sonra sarayın bugün de hala ayakta olan tek günümüze ulaşmış tiyatrosu Yıldız Saray Tiyatrosu'nda bir konser gerçekleşiyor. Tabii Osmanlı padişahları bu devirde Avrupa müziğine oldukça ilgililer. Zaten Abdülhamid'in kızı Ayşe Sultan anılarında babasının klasik müziğe olan, Avrupa müziğine olan merakını yazmakta ve bu gelenek de esasında bu bölgeyle çok özdeş. Çünkü bu kültürü başlatan Donizetti ve bizim tarihimize geçen Donizetti Paşa da zaten hemen tabii Pera Palace'tan önce 1828'de buraya yerleşiyor ama oturduğu adres Asmalı Mescit ve zaten onun için bir plaket de var. Orada harfleri düşmüş de olsa Artame Donizetti yazıyor ama Apartamenti Donizetti olacak o. Orada o bölgede yaşamış ve o dönemde saraya besteler yapan müzisyenler arasında Donizetti'nin dışında örneğin Rossini ve daha pek çokları var. Hatta Rossini'nin Mecidiye Marşı'nın gayet güzel bir kaydı da Amerikan Marin Bandosu tarafından gerçekleştirilmiş ve piyasaya sunulmuştur. Abdülhamid'in sarayında Auer onun konser dinleme kültürünü bir yerde Bavyera Kralı II. Ludwig'e benzetiyor. Çünkü hiç kimse yok tiyatroda. Tek başına locasında konseri takip ediyor. Kimse sırtını padişaha dönemeyeceği için de aşağısı boş parter ve bakın anılarını bu arada tiyatronun burası. Hakikaten çok güzel bir tiyatro. Küçük ama çok çok güzel bir tiyatro burası. Şöyle yazıyor anılarında.
Kısa bir süre sonra uzun koridorlardan geçerek konseri gerçekleşeceği salona geldik. Gerçek bir tiyatro, güzel bir sahne. Bazılarının önü altın yaldız demir parmaklıklarla kapalı. İki katlı localardan oluşuyor. Bu localar eşler, cariyeler ve padişah çocukları için. Sahnenin tam karşısında ise geniş bir loca majesteleri ve mahiyeti için ayrılmış. Sultan II. Abdülhamit müziği çok severdi. Bilhassa İtalyan müziğinden hoşlanırdı ve iyi olduğu söylenen tam kadro bir orkestrası vardı. Aranda adında ve paşalık rütbesi şerefine nail olmuş bir İspanyol bu orkestranın başında bulunuyor ve şefliğini yapıyordu. Zaman zaman İtalyan opera kumpanyalarından sanatçılar Yıldız Sarayı'na davet edilir ve bu tiyatroda konser verirlerdi. Yani Abdülhamit, Münih'te Bavyera Kralı II. Ludwig kadar özel bir şekilde müziğinin tadını çıkartabilirdi. Saat 8'e doğru yüzlerce kadın sesleri kafesli localar arkasından işitilmeye başladı. Ara sıra küçük soprano bağırışmalar, zapt edilmemiş kahkahalar, ipek eteklerin fışırtıları muhiti kapladı. Hepsinin üstünde olarak da yukarıdan aşağı lavanta kokuları dağıldı. Bomboş salonun üstümüzde uyandırdığı asabiyeti bu şen ve şuh gürültüler bir anda dağıtıverdi. Program padişahı ve mahiyetini memnun bırakacak surette hazırlanmıştı. Benim çalacağım parçalar içerisinde Chopin'in iki noktürnü ve diğer küçük bir takım parçalarla Brahms, Joachim'in aranjmanıyla Macar dansları vardı. Şimdi bunlardan bir tanesini dinleyelim.